Maraş maçıyla ilk sah iç sahadaki ilk galibiyetimizi aldık. Ee, bir kırılganlığımız vardı iç sahada. Bunu da kırmış olduk. Ee, taraftarımıza, camiamıza böyle bir galibiyet yaşattığımız için mutluyuz. Ee, iyi oyun oynuyorduk. Haftalardır iyi oynuyoruz. Birçok maçı çok ince nüanslarla berabere kaldık ya da kaybettik. Ee, ama e, bu maçta istediğimizi oyuncularımız da yaptı. Ee, bu da bizi galibiyete uzattı. Ee, tebrik ediyorum ekibimizi, e, takımımızı. Ama biz öncelikle camiaya şunu e, uzun süredir söylüyoruz. E, iki tane mücadele veriyoruz ciddi anlamda. E, bir tanesi oyuncularımızın doksan dakikalık mücadelesi. Diğeri ise sahaya çıkmak için verilen kulübün, yönetimin çok çok daha büyük bir mücadelesi var. E, bu mücadelede şehrimizi yanımızda istiyoruz. E, çünkü çok ciddi bir krizden geçiyoruz. E, yeni on üç tane oyuncumuzun yerine yaklaşık üç dört tane oyuncu katabildik. E, bunları da tabii hazırlama sürecimiz e, hızlıca devam ediyor. E, ya da daha çok genç arkadaşlarımızı katmak zorunda kaldık. E, bu ligin tecrübesi başka bir durum. E, yani yönetimimize gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. Çok büyük zorluklar içinde bu işi götürmeye çalışıyorlar. Kırşehirspor'umuzun e, uzun yıllar yaşamasını e, bu şehrin ileri gelenleri bence el atmalı. Bu şehir, bu kulüp e, uzun süre yaşamalı. E, İnşallah e, şehre bir heyecan getirebiliriz diye umuyoruz. Her maçı final görüyoruz. Niğde maçı da bunlardan bir tanesi. Ligin ikincisi, iddialı bir ekibi. Onlar bu bahis sürecinden çok etkilenmemişlerdi. E, gideceğiz. E, en iyi şekilde yine mücadelemizi vereceğiz. Şu ana kadar mücadele anlamında hiçbir zaman ezilmedik. İnşallah onu da orada devam ettirip puan ya da puanlarla gelip sıralamada daha üstü zorlayabilir miyiz diye düşünüyoruz.